Efendim herkese mutlu günler. Polemik TV'desiniz. Haftalık olarak Sayın Çetin Soysal'la yaptığımız değerlendirmelerin başka bir programındayız. Geçtiğimiz hafta Sayın Soysal'ın program yoğunluğu dolayısıyla gerçekleştirememiştik. Bu hafta yeni bölümümüzde sizlerle birlikteyiz. Yine her hafta olduğu gibi Türkiye'nin gündemi çok yoğun, çok sıcak ama çok kritik bazı başlıklar var ki konuşulması üzerine düşünülmesi gerek. Bunlardan en önemlisi belki de demokratik hakkını kullanarak eylem yapan, Gezi direnişine katılan eylemcilere Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan sürtük ifadesini kullandı. Bu Cumhurbaşkanı tarafından halka yapılmış, eylemcilere yapılmış, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına yapılmış en ağır hakaretlerden birisiydi. Bu sürtük ifadesi birçok noktadan da tepki çekti. Bir yandan davalar açıldı, bir yandan sanatçılar, siyasetçiler tepkilerini dile getirdiler. Bu bir iletişim kazası mıydı, bir bilinçaltının dışa vurumu muydu? Tabii ki bu merak konusu Sayın Çetin Soysal'la bununla birlikte birçok başlığı da değerlendireceğiz. Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan Gezi'nin yıl dönümüne yakın bir tarihte Gezi eylemcilerini sürtük olarak nitelendirdi. Çürük gibi ifadeler de kullandı. Daha birçok ifade kullandı ama bunlardan en ciddisi, en hakaret boyutunda ağır olanı sürtük ifadesiydi. Neler düşünüyorsunuz? Bir cumhurbaşkanı ne yapmış olurlarsa olsunlar demokratik hakkını kullanmışlar ve çıkıp eylem yapmışlar. Türkiye'nin kötü politikalarını eleştirmişler, bir araya gelmişler. Kim sürtük ifadesini hak eder? Bu da takdiri halka kalsın. Siz neler düşünüyorsunuz?
Şimdi işin gerçeği şu. Herkes şunu bilsin. Bu kadar sert bir siyasi dille ne Türkiye ekonomisi düzelir, ne Türkiye'de sorunlar çözülür. İleri düzeyde siyasi iklimi sertleştiriyoruz. İleri düzeyde siyasi dili olup olmadık yerde topluma kötü örnek olacak şekilde kamuoyunun önüne çıkıyoruz. Şimdi siyaset nedir? Siyaset aynı zamanda önderliktir, öncülüktür. Hele bir de seçilmiş olup da ülkenin bir numarası olup, cumhurbaşkanı olup da toplumun örneğisin. Binlerce, yüz binlerce gencimiz, çocuğumuz, evladımız Cumhurbaşkanı'nın örnek alacak. Toplumun önderi, lideri, öncüsü, bir siyasi partinin genel başkanı. Bu dil doğru dil değildir. Bu dilin yumuşaması, siyasi iklimin yumuşaması zorunludur. Zorunlu çünkü Türkiye ekonomisi batağın içindeyiz.
Bugün satılan bir şey, satan kişi tarafından her gün aynı fiyat alamıyor. Her gün değişken bir yapı var. Enflasyon rakamları da ortada. Mümkün değil bu ekonomi. Mümkün değil bu sorunlar çözülemez. Mümkün değil. Dolayısıyla önce siyasi iklimin ve siyasi dilin yumuşaması lazım. Şimdi Gezi'ye gelince, Gezi evet yıl dönümü çok barışçıl bir eylemdi.
Evet.
Ha bak oralarda otobüs yakıldı mı? Yakıldı. Oralarda yasa dışı sloganlar yazıldı mı? Yazıldı. Ama bunları tespit etmeleri 15 dakikalık işte. Provokatörler orada iş başındaydı. Ben o provokatörlerin de özel olarak görevlendirdiğini düşünüyorum.
Yani eylemi baltalamak, kriminalize etmek isteyenler tarafından.
Baltalamak isteyenler falan filan.
Siz de o Gezi eyleminde provokatörlerden birine bir müdahalede bulunmuştunuz.
Şimdi evet müdahale etkisizleştirdik. Yani şundan ötürü polise taş atıyordu.
Evet.
Barışçıl bir eylemde bu tür çatışmaları yaşamamız gerekiyordu ama maalesef Gezi o barışçıl eylem onu bir terörist bir eyleme dönüştürmek veya onu öyle görüntülemek demokratik bir duruş değildir. Dolayısıyla o demokratik eylem bir ses getirdi. Uluslararası arenada bir ses getirdi. Dünyada da bu tür meydan toplantıları oluyor. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın gençlik yıllarına bir gidelim. Gençlik yıllarında katıldığı eylemlere bir bakalım. Orada atılan sloganlara bir bakalım. Yani şimdi iş değişti. Sayın Cumhurbaşkanı ülkenin yöneticisi, Cumhurbaşkanı insanların o barışçıl söylemleri ve kendisini ifade etme hakkını elinden almaya çalışıyor. Olmaz. Olmaz. Bu doğru bir yöntem değil. Gezi'de son derece başarılı, son derece ses getiren barışçıl bir eylemdir. O eylemde de maalesef Sayın Cumhurbaşkanı çok sert bir tutum ve davranış içerisine girdi, girmeye de devam ediyor. Dolayısıyla bunlar doğru şeyler değil. Orada ölen gençlerimiz var. Çocuk daha yaşlı.
Evet.
Berfin Elvan gibi. Yazık günah ya. Olamaz böyle bir şey. Dolayısıyla o Gezi hepimizin de katıldığı barışçıl bir eylemdir. Gençlerin, kadınların kendisini ifade ettiği bir eylemdir. Bu kullanılan söz doğru bir söz değildir. Bu dil olduğu sürece Türkiye ekonomisinde bir düzelme olmaz. Bugün Türkiye ekonomik olarak ciddi bir sıkıntının ve sancının içindeyiz.
Parasal büyümelere rağmen şu an döviz yükselmeye devam ediyor. Önümüzü göremiyoruz. İş dünyası sancılı, sıkıntılı. Önünü göremiyor. Turizmden beklentilerimiz yerine gelmemiş. Biz hala hiddetle, şiddetle kendimizi de kaybedecek şekilde ifadeler kullanıyoruz. Bunlar doğru değil. Dilerim bu en yakın zamanda artık dilin yumuşaması lazım, siyasi dilin. Toplumun örneği. Ayna ya. En büyük örneği. İnsanlar kime örnek alacak? Her gün basında, kamuoyunda olan insanlar üslubunu ve dilini iyi kullanacak, toplum onu örnek alsın. Daha saygı ve saygıdeğer bir toplumsal yapı oluşturalım. Ama bu şekilde baktığın zaman ufacık bir kargaşada insanlar birbirine en ağır hakaretleri yapabilecek duruma geliyor sokakta. Otobüslerde insanlar kavga ediyor. Otobüs şoförü iniyor, bir başkası tarafından darp edilebiliyor. Kadın sokağın ortasında darp edilebiliyor. Niye bunlar? Son zamanlarda yoğunlaştı. Siyasi dilin sertleşinden. Dolayısıyla bunun yumuşaması lazım. Dilerim ki öyle de görünmüyor. Bunu yumuşatırsak Türkiye'nin sorunlarını çözüme dayalı adımlar atabiliriz.
Yani bu kadar tarafgirleşmek, bu kadar karşı cephe var ve biz o cepheyi kendimizden uzaklaştırıyoruz. Onlar bir anlamda şucudur, bucudur, işte terör örgütlerine destek olurlar. Onlar işte hakaretlerle onları uzaklaştırmak gibi toplumu ikiye bölmek ve derinleştirmek ekonomiye de etki ediyor diyorsunuz. Ama bir yandan da Sayın Nurettin Nebati, Ekonomi Bakanımız şu açıklamayı yaptı. Bugün TÜİK'in açıklamasına göre enflasyon %73,50'ye yükseldi yıllık. Sayın Nebati'nin açıklamasına göre enflasyon yükseliş hızını kaybetti. Böyle bir açıklama yaptı. Siz de dediniz ki döviz yükseliyor, enflasyon yükseliyor. İşverenler, patronlar bir yandan kara kara düşünüyor, önünü göremiyor. İşçilerin zaten durumu malum, herkesin malumu. Neler düşünüyorsunuz? Enflasyon oranı size gerçekçi geliyor mu? Önce bunu değerlendirelim. Bir de Nurettin Nebati'nin enflasyon hızını kaybetti açıklamasını değerlendirelim.
Hayır, enflasyon hızını kaybetmedi. Şimdi enflasyonu en çok tetikleyen nedir? Ham madde, enerji. Bak, cari açığımız da son yılların en yüksek cari açığı. Dış ticaret açığı, düzeltiyorum. Dış ticaret açığı çok yüksek geldi. Çünkü ithalata dayalı ihracat yapıyoruz. Dolayısıyla satın almalarda. Burada döviz fiyatları yükseldikçe doğal olarak enerji fiyatları da yükseliyor. Dün arabasına mazot benzin koyan ertesi günü %3, %5, %2 farkla koymaya başlıyor. Fiyatlar birbirini tutmuyor. Dolayısıyla maliyetleri yükselten bir petrol fiyatları, onunla beraber yükselen döviz kurları ve oraya yapılan şey enflasyonu körükler. Şimdi domatesin, biberin, işte ne bileyim temel gıda maddelerinin önemli bölümü Bir ulaşım sorunu, aynı zamanda nakliye sorunu var. Nakliye yüksek olunca o fiyatlar oraya yansır. Tarladaki fiyata bakmayalım. Tarlada fiyat var. Bir de onun tüketiciye ulaştığı bir alan var. Orada ne var? Doğal olarak nakliye var. Nakliye fiyatları benzinle, mazotla beraber yükselecek. Bir de bunun traktörü var, bilmem nesi var, gübresi var, ithal edilen başka şeyler var. Dolayısıyla bu şekilde gerçekçi değil.
Yani döviz kurunun artışı da, akaryakıtın artışı da, elektriğin artışı da gıdaya, rafa, markete, pazara yansıyacak ve önümüzdeki günlerde alabildiğimiz şeyleri de artık alamayacağız.
Enflasyonu körükler. Enflasyon körükler.
Zaten birçok üründen vazgeçtik, lüks geliyor artık. Alabildiğimiz belli başlı temel tüketim malzemelerini de alamayacak duruma gelecek.
Daha yeni doğalgazı %40 zam geldi. Daha yeni. Elektrik %25 zam geldi. Şimdi %40, %25 zam olan ve en temel kullanım olan enerjide bu zamlar gelince, devlet eliyle gelince doğal olarak bu enflasyona yansıyacak. Çünkü fiyatlara yansıyacak. Şimdi düşünün ya. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı çıkıyor. İşte diyor markette, bakkalda fiyatları indireceksiniz diyor. Peki doğalgaza kim zam yapıyor? Şimdi o zaman da biz vatandaş olarak şunu dememiz gerekmiyor mu? Ey Sayın Cumhurbaşkanı, ey Sayın Ekonomiden Sorumlu Bakan, ey hükümet, bu fiyatları durdurun.
Veya daha ilgincini ben de şöyle bir ekleme yaparak söyleyebilirim. Akaryakıt fiyatları hatırlıyorsunuz, dolar döviz 18 liraya yaklaştığında bayağı yükseldi. 22-23 liraları gördü. Ancak 18'den 10,5 liraya kadar düştü. Anlık da olsa 10,5 lirayı gördü. O süreçte gereken indirimi akaryakıt fiyatlarında görmedik, bu birincisi.
Yansımadı.
İkincisi, Rusya-Ukrayna savaşının zirve yaptığı dönemde Brent petrol 130 liraya geldi. O 130 liralık zirvesinden tekrar 98 dolarlara, 95 dolarlara kadar düştü. Yine akaryakıt fiyatları düşmedi.
Peki daha uç bir örnek vereyim ben size. 2013'te 14-15 yıllarında dolar kuru yükselmiyordu ama petrol fiyatları 140 dolarları bulmuştu. Korona döneme girdiğimizde dünyada petrol fiyatları 40 dolara düştü. Hiç yansımadı. Yani burada da bir adalet yok. Ama sonuç itibarıyla çarşıda, pazarda bir yangın var. Bu yangının sorumlusu hükümetin ta kendisi. Kimse kimseyi aldatmasın. Bir, bu siyasi dil olduğu sürece zaten ekonomik bir düzelme olmaz.
Evet.
İki, aldatmak doğru bir şey değil. Maalesef şu an Türkiye halkı aldatılıyor bu rakamlarla. Yani bugün geçen hafta pazara giden birinin aldığı alışverişle bugün arasında ciddi bir fark var ya. %10, %15 civarında fark var. Üstelik de mevsimsel olarak meyve ve sebzenin en ucuz olması gerektiği dönemi yaşamamız lazım.
Karşılaştırdığımız zaman farklı bir tablo çıkıyor ortaya. Dolayısıyla biz bu süreci bu şekilde götüremeyiz. Ekonomi bu şekilde gitmez. Bir kere yatırımcı gelmez, gelmiyor da yabancı yatırımcı. İçerideki yerliler de paralarını yurt dışına götürdükleri görülüyor. Geçen bir ekonomi dergisinde piyasalardan çıkan para, yabancılar bayağı para çekmişler. Şimdi bu paranın gelmesi lazım piyasalara. Yani Türkiye'nin ekonomisinin ve çarkın dönmesi lazım ama dönmüyor. Bu şekilde de dönmeyecek. Bunlar da aldatma, enflasyon falan. Yok böyle bir dünya. Şimdi mesela faizin sıfıra düşmesi hepimize faydalı olur. Şimdi 14'lerde tutuyorsun, bankalara yarıyor. Faizin aşağıda olması tüketici kredisine yansımıyor. Kredi kartına yansımıyor. Daha önemlisi ekonomiyi canlı tutmak için Türk lirasını artık kimse değer vermiyor. Parasını koruyabilmek için ne yapıyor? Aslında bir dolar veya euro bir yatırım aracı değil. Sadece parasını dolar ve euro karşısında korumak adına.
Sadece değerini korumak için.
Değerini korusun diye. Oysa ki Türk lirasını bizim milli paramız, ulusal paramız. Zaman zaman da çıkıp hakem kesiyorlar. İşte Türk lirası, Türk lirası da Türk lirasının değerini senin kaybettirmeye hakkın yok. Ve bu şartlarda ekonomi düzelir gibi görünmüyor. Bu sistem tam bir tefeci sistem aslında. Bankalara yarayan kar oranları çok çok yüksek geldi. Öyle de gelmeye devam edeceği görülüyor. Yani insanlar Türk lirasından kaçıyor. Türk lirası günlük kullanım bir parçası. Dolayısıyla ekonomiyi canlı tutacak dinamiklere ihtiyaç var. Bu dinamikleri de kurmaları ve kurgulamaları mümkün değil. Onlarca reçete açıkladılar. Program açıkladılar. Her açıklanan programdan sonra bizim canımız sıkılıyor. Niye? Fiyatlar yükseliyor. Hani 2000, hep de söylüyorum 2002, 2023 çıraktın, kalfa oldun, usta oldun. En kötü ustalık dönemini yaşıyoruz yani. Böyle bir sistem olmaz, olamaz. Bu işin birçok boyutu var, hukuki boyutu var. Çünkü hukuk devleti olmaktan çıkıyoruz. Bu işin siyasi boyutu var. Siyaset dili çok sert. Bu işin en önemlisi ekonomik anlamda verilen hazinenin kasası boş. Bunu herkes görüyor, bütün dünya görüyor.
Yani 128 milyar dolar iskontolu satılan, ya böyle ekonomi olmaz. Ekonomi böyle dönmez. Dolayısıyla sistem her geçen gün çürüyor. Ben hep söylerim, bir ülkede siyasi kurum çürürse bütün kurumları çürür. Ekonomide sıkıntı yaşar, devletin kurumu çürür. Yani bu ülkede düşünsenize ya, şimdi Tansu Çiller göreve gelecek. Bu ülkede Tansu Çiller döneminde yaşadık. Mesut Yılmaz döneminde yaşadık. O dönemdeki çürümüşlüğü de yaşadık. O dönemin yolsuzluklarını da yaşadık. Bugün de ondan daha farklı bir dönem değil. Dolayısıyla siyasi iklimin de, siyasi dilin de, bunun yanı sıra ekonomide de daha önemli tedbirlerin alınması gerektiğini vurgulamamız lazım.
Peki tedbirle bu dönem geçer mi, yoksa toptan bir değişim mi gerek, bir kadro değişimi, bir politika değişimi veya bir hükümet değişimi mi gerek? Çünkü siz erken seçim ihtimali olduğunu söylüyordunuz. Haziran ayında bu ihtimal varsa eğer, Kasım'da yapılacağı düşünülüyorsa Haziran ayı içerisinde açıklama yapılır sanıyorum.
Şimdi ben bu seçimin öne çekilmiş bir seçim olarak görüyorum.
Hı hı.
Yani erken seçim denmeyecek, öne çekilmiş. Kasım ayında öngörüyorum ama en kötü Nisan ayında seçim olacak.
Hı hı.
Bu iktidar kaldığı sürece ekonomi düzelmez. 23 yılda geldiğimiz nokta ortada. Özelleştirmeler yapıldı, varlık satışları yapıldı, milyarlarca dolarlık satış yapıldı. Buna rağmen borç katlana katlana devam ediyor.
Arazi satışları yapılıyor, devlet arazileri satılıyor.
Ya tabii varlık satışları, bak varlık satışları. Buna rağmen ekonomide üretim daraldı, hani büyüme falan diyorlar. O rakamlar da doğru değil. O rakamlar da doğru değil. Bir kere ekonomiyi canlı tutarken yatırımın da var olmasını istiyorsan önemli şey nedir? Bugün ciddi yani sanıyorum 10 milyar dolar Mayıs ayındaki şeyimiz, açığımız, dış ticaret açığımız. Evet, ihracat yapıyoruz. İthalata dayalı ihracat yapıyoruz. Örneğin en çok burada araba satışları oluyor. Arabanın önemli bütün neredeyse tamamı yurt dışından geliyor. Burada montaj. Onun üzerine bir katma değer getiriyor. Yani A'dan Z'ye üretilen bir markamız dünya çapında bir tek cam sektörü ve şişe cam. Onun dışında hiç yok yani. Bu sektörlerin gelişmesi lazımken bunlara dönük daha üretime dayalı hiçbir şeyimiz yok. Bu mantıkla da çözülmez. Türkiye öncelikli olarak kamu harcamalarını kısması lazım. Çok yüksek kamu harcamaları var. Çok yüksek bedelle yapılan ihaleler var. Yol yapılsın, yapılmasın demiyoruz. Ama bedele bakıyorsun, çok yüksek.
Maliyetinin birkaç katı.
Maliyetler yüksek tabii yani. Ayrıca bak bunu hep söylüyorum. Ya köprü möprü hepsini yapalım da havalimanı yapın da. Ya niye demir yollarını kullanmıyoruz? Niye İstanbul Karadeniz demiryolu yok?
En güvenli, hızlandırılmış, dünyada da bu artık son derece yaygın bir şekilde yapılıyor.
Evet.
Niye İstanbul, Doğu, Güneydoğu, niye Ankara, İzmir demiryolları yok?
Sadece ticari anlamda değil, yolcu taşımacılığı anlamında da çok önemli.
En güvenli.
İstanbul'dan Eskişehir'e 3 saatte gidiyor yüksek hızlı tren. Ve bir hafta öncesinden, 15 gün öncesinden bütün biletler satılıyor.
Satılıyor.
Neden daha fazla sefer koyulmuyor? Hem akaryakıtı dışarıdan alıyoruz, bu noktada bir tasarruf sağlayabiliriz. Hem güvenli dediğiniz gibi, hem hızlı, yüksek hızlı tren her yere yaygınlaşmalı.
Çok haklısın. Üstelik de şimdi mesela Japonya'da 650 kilometre hızla deneme safhasında.
Evet.
Şu an geldikleri nokta 154-70 kilometre saatteki hızı. 650'ye çıkıyor deneme şimdi. Ya bu dünya teknolojisi böyle gelişiyor. O teknolojinin bize yansıması olması gerekmez mi? Maalesef bu anlamda yatırıma dayalı, öngörüye dayalı bir politika izlemiyorlar. Dolayısıyla bu ekonominin bunların düzeltme şansı yok. Türkiye'nin yapması gereken tek şey bir an önce seçim yapıp bu iktidarın gitmesi. Çaresi yok.
Önümüzdeki dönemde şimdi Sayın Erdoğan'ı Millet İttifakı koltuğundan indirdi ve bir Cumhurbaşkanı Millet İttifakı'nın iktidarı döneminde başa geldi. Tahmin ediyorum birleştirici, tarafsız, partisiz bir Cumhurbaşkanı olacaktır veya işte bu yönde ifadeler kullanılıyor. Bir partiden seçilse ve bir partinin lideri, üyesi olsa bile böyle bir rol üstlenecektir tahmin ediyorum. Bu süreçten sonra Millet İttifakı'nın politikaları belli mi? Güçlendirilmiş parlamenter sistem açıklamaları yapıldı. Bu çok kritik. Tabii ki ekonomi içinde demokrasinin varlığı ve güçlülüğü iyi bir kriter. Bunun dışında ekonomi politikaları sizce hazır mı Millet İttifakı'nın?
Şimdi ben Millet İttifakı'nın oluşturduğu bir ekonomi politikalardan yana değilim.
Hı hı.
Şimdi orada liberal ekonomi savunanlar var. İşte daha önce ekonomi içerisinde yer alanlar var.
Çok karışık. Hı hı.
Orada benim önemsediğim taraf orada bir uzlaşı. Yani birbirlerine nezaketli davranan insanların var olması.
Hı hı.
Türkiye'nin buna ihtiyacı var öncelikle. Dolayısıyla buradaki mesela ben diğer siyasi partilerin ekonomik politikalarını geçmişte de benimsemiyordum, bugün de benimsemem. Ben Türkiye'nin kurtuluşunun sosyal demokrat ekonomik politikalarla, sosyal devlet ilkesiyle oluşacağını inananlardanım. Yıllardır da bunu savundum, savunmaya da devam ederim. Liberal ekonomiyle filan bu işler vahşi kapitalizmi sadece teşvik etmiş olur. Nitekim varlık satışları, nitekim özelleştirmelerin getirdiği bedelleri de ödüyor diye gidiyoruz.
Özelleştirmeler.
Dolayısıyla bütün mesele şu. Her partinin kendi ekonomik modeli var. Her partinin kendi hukuk, siyaset, demokrasi anlayışı var. Her partinin tarihi bir görevi de var. Liberallerin de tarihi görevi var. Muhafazakar siyasi yapıların da var. Solun da, sosyal demokratların da. Şimdi birbirleriyle temas halinde olmaları son derece iyi. Ama öte yandan her parti kendisini ifade edecek. Bu ittifaklar dağılacak. Koalisyon dönemleri olacak ki ekonominin en canlı olduğu dönemler o koalisyon dönemleriydi. Ne oldu? Tek parti, tek cumhurbaşkanı, tam yetkili, koalisyon dönemlerinden çok daha kötü ekonomik bunalımı hep beraber yaşıyoruz. Uzlaşı, demokrasinin en temel noktası uzlaşı. Uzlaşı olmadan demokrasiden söz edemeyiz. Birbirine selam vermeyen siyasi liderler olmaz. Aksine birbiriyle temas halinde olup gerektiğinde özellikle uluslararası arenada bir dayanışma içinde olmamız lazım. İlletle, zilletle, ağır hakaretlerle yürümez. O açıdan o altılı fotoğrafı ben önemsiyorum. O altılı fotoğrafın dışında keşke MHP ve Sayın Cumhurbaşkanı bir araya da gelseler. Eskiden Cumhurbaşkanı neydi görevi? Tarafsızdı. Önemli sorun olduğu zaman siyasi partilerden çağırır, bir masanın etrafında toplardı. Artık bunları yapmıyoruz. Bu hem ekonomiye hem ülkeye, dolayısıyla halkımıza büyük zarar veriyor. Bak şimdi konut fiyatları her geçen yükseliyor. Kiralar her geçen yükseliyor. Kirayı böyle duracağız böyle. Yahu kardeşim bunu durdurmanın bir yolu var. Enerji fiyatlarını düşür. Doğalgaz fiyatlarını düşür. Enflasyon düşürmek istiyorsan doğalgaz fiyatlarını %40 geriye çek. Enerji fiyatlarını %40 geriye çek. Bir aşağı gelsin bak enflasyon nasıl düşer. Maliyet yükseltiyor. O maliyetten aşağı çekilmesi lazım. Bugün tarımda üretim yapanların çok önemli bölümü yaptığı üretimden pişman. Zarar ediyor. Zarar ediyor. Dolayısıyla hem üretim arttıracak bir planlamaya ihtiyaç var. Önümüzdeki süreçte iktidar değişikliğinde yeniden devlet planlama teşkilatı yeniden kurulmalı ve hayata geçirilmelidir. Devlet tarımı da planlamalı, sanayi de planlamalı, ekonominin her alanını planlamalı ve buna dönük üretime dayalı devlet planlama teşkilatı yeniden kurulmalı, aktif hale gelmelidir. Tek bir merkezi anlayışla bu iş olmaz. Bir de kamu harcamaları çok yüksek. Yani bunu yerel içinde söyleyeyim, genel içinde söyleyeyim. Lüks Model arabalara gerek yok. Ama bakıyorsunuz müdür, müsteşar, belediye başkanı hepsinin altında son derece yüksek, pahalı arabalar var. 5000 motorlu arabalar var, 3000 motorlu arabalar var. Dünyaya yakıt yakıyor bunlar. Kimden çıkıyor? Bizden çıkıyor, vatandaştan çıkıyor.
Evet. Şunu da hatırlıyorum. Düzce Belediye Başkanı düzeltiyorum. Kendisinin altında düşük model bir Alman arabası varmış. Sitem etmişti Sayın Cumhurbaşkanımıza ya da hükümete. Şunu demişti. İşte Kütahya Belediye Başkanı geliyor benim yanıma, son model arabasını çekiyor, pahalı arabayı çekiyor, marka vermiyorum. Örnek veriyorum, Uşak Belediye Başkanı geliyor, pahalı arabayı çekiyor. Ben onların yanında kendi arabamla Düzce'yi doğru temsil edemiyorum diye bir açıklama yapmıştı hatırlarsanız. Daha sonrasında bu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın görevden alındığı rüzgarda kendisi de görevden alınmıştı. Görevden alınmıştı demeyelim de metal yorgunluğu dolayısıyla bırakması istenmişti ve bırakmıştı görevi.
İşte şimdi bunun bir kıstası olmalıdır. Yani herkesin tabii ki makamında makam arabaları olacaktır.
Tabii.
Ama bir kıstası olacak. Bir ölçüsü olacak. Böyle her dileyen her dilediği yüksek markalı araçlara, yüksek motorlu araçlara binmesi gerekmiyor.
Kimse yarışa katılmıyor.
Bu kamusal harcamalar kısıtlanırsa Türkiye'nin enerjisi yüksek. Biz bu enerjiyle ülkeyi çok daha ileri noktaya götürebiliriz. Stratejik özelliğimiz var. Bir tarım ülkesi olma yolunda, sanayi destekli tarım ülkesi olma yolunda çok başarılı adımlar atılabilir. Ama bunların öyle bir derdi yok. Bunlar öyle oldu bittiyle ekonomi gidiyor. Oldu bitti. Ya ama bakıyorsun, pazarda yangın var, mutfakta yangın var. Fiyatlar ateş pahası. Nereye kadar? Bütün bunları söylerken cevap şu. 2053 hedef. 2071 hedef. Ya kardeşim sen bugünü bir kurtar da, bugünkü yangını bir söndür de, 2053'te Allah büyüktür. 2071'de Allah büyüktür. 15-20 yıldır da hedef 2023 diyordunuz. İşte 2023'te geldiğimiz nokta bu.
Sadece 6 ay kaldı ama 2023'te ekonomide ilk 10 ülkeden birisi olacağımızı söyleyen hükümet maalesef bugün 23. sıraya düştüğümüzde görmeli diyelim. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Soysal.
Evet, ben de teşekkür ederim.
Bugünlük programımızı kısa tutuyoruz. Sizin de çok yoğun programlarınız var. Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık. Efendim, Günden Güne programında bugün Sayın Çetin Soysal'la gündemi değerlendirdik. Önümüzdeki hafta da yine bir mani olmazsa burada olacağız. Ergin Kahveci ile tarım politikalarını konuştuk. Bu programı da izleyebilirsiniz Polemik TV YouTube kanalından. Çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, esen kalın.